Yüksekokulu'nu kurdu ve aynı üniversitede profesörlüğe yükseldi. 12 Eylül döneminde sakalına gelen tepkiler üzerine sakalıma karım karışır, devlet değil diyerek Hacettepe Üniversitesi'nden istifa etti. Hürriyet Gazetesi'nde danışmanlık, Kamar Kamuoyu Araştırma Şirketi'nde ve Türkiye Sosyal Ekonomik Siyasal Araştırmalar Vakfı'nda yöneticilik yaptı. 1992 yılında Kültür Bakanlığı Müsteşarlığına atandı. 3 yıl sonra bu görevini bırakıp Hacettepe Üniversitesi öğretim üyeliğine geri döndü. 1997'de Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyeliğine atandı. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde de dersler verdi. 2001 yılındaysa Cumhuriyet Gazetesi'nde yayın danışmanlığı görevine başladı. Halen Yıldız Teknik Üniversitesi İktisat Bölümünde sosyoloji dersi veren Emre Kongar, Mehmet Barlas'la birlikte hazırladıkları Yorum Farkı programında tahammül sınırlarını zorlayan tartışmalarda dahi hoşgörünün en güzel örneğini veriyor.
Sayın
İşte asıl hedef o tabii.
Bahçeli'nin yerine daha güçlü bir kişinin gelip MHP'yi daha güçlü yere getirmesi de isteniyor olabilir.
MHP. MHP. Yok canım, o laf o.
Yani nasıl laf?
Yani
Sizinki de laf. Laf olur mu? Bu da bir iddia.
işte öyle bir iddia.
Kitapları birçok kez en çok satanlar listesinde yer alan Emre Kongar, yurt dışında ve Türkiye'de birçok ödülün de sahibi. Ve şimdi üniversite kürsüsünün sivri dilli demokratı yine üniversite gençlerinin sorularını bu kez sahneden yanıtlıyor.
Evet sevgili izleyenler, bu kitapların 3-4 katı kitaplar yazdı Emre Hoca. Üniversitede binlerce, on binlerce öğrenci yetiştirdi. Türkiye'nin sorunlarına karşı hep duyarlı oldu ve medyanın daha da önemlisi toplumun hep içindeydi. Hep sesimiz, kulağımız oldu, gözümüz oldu ve Türkiye'yi en iyi şekilde yorumladı. Dışarıdan bakıldığı zaman 2011 Türkiye'si hocam, baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
<laughs> Şimdi onu söyleyeceğim ama izninizle bu gösterdiğiniz küçük
O pos bıyıklı, simsiyah saçlı.
fotoğraflar hakkında bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz insan belli bir yerlere gelince, hele böyle Sayın Abbas Güçlü gibi ekranda görünmeye başlayınca hakkında bir sürü yalan, doğru, efsane, gerçek bir sürü şey uydurulur. Benim köküm kökenim hakkında bir sürü doğru olmayan iddialar var. Doğmadığım yerde doğduğum iddia edilir, olmadığım şeyler olduğum söylenir filan.
İnşallah biz de pot kırmamışız.
Hayır değil, burada bilakis çok teşekkür edeceğim. Bir başka şehir efsanesinin tamamen yalan olduğu ortaya çıktı. Biliyorsunuz yani çünkü çocukluk resimlerim var orada, küçücük 2 yaşında filan, sünnet resmim var filan. Biliyorsunuz bazı çevreler ısrarla benim Gözlük, sakal ve fularla doğduğumu iddia ediyorlar. <laughs> Burada gördüğünüz bu iddia doğru değil. Yani <laughs> onun için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
<laughs>
Bir zamanlar simsiyah saçlarınız ve bıyıklarınız böyle.
Evet, öyle var işte o gençlik. Şimdi bu arkadaşlarla aramızda bir küçük fark var.
Evet.
Aslında sizinle de var. Ben hepinizden ilerideyim. Neden? Şimdi ben hepinizin oturduğu koltuklarda oturdum. O yaşlarda oldum. O yaşlarda sizin şu anda yaptığınız, yapamadığınız, hayal ettiğiniz, hatta hayalinizin bile belki erişmediği şeyleri yaptım. Anlayan anlar.
Hemen mailler gelmeye başladı.
Evet.
Bir gözlüksüz Emre Kongar'ı görmek istiyoruz diyorlar.
Evet. Eyvah işte göstersinler arkadaşlar o eski resimlerden.
Bir daha.
Evet.
Yok, artık çıkmaz o gözlük.
Ondan sonra aynı şey zat haliniz için de söz konusu. Sizin yaşınızdan herhalde bir 15-20 yaş belki daha bile fazla ilerideyim. Ama hiçbiriniz benim yaşımda olmadınız. Yani ben empati kurma açısından kendimi sizin yerinize koyabiliyorum. Sayın Güçlü'nün yerine de koyabiliyorum. Ama sizin benim <laughs> yerime koymanız biraz zor. Onun için bir defa 1-0 önde başlıyorum.
Öndesiniz.
Özür dilerim. Bu bir gerçek. <laughs>
Yani herkes yaşlılıktan kaçarken sizin böyle yaşlı çok memnun olmanız da çok sevindirici.
Daha çok memnunum yaşımdan. Çok, çok memnunum yaşımdan. Geri dönüp neyi yapmak isterdin, neyi yapmak istemezdin deseler, şimdiye kadar yaptığım her şeyi yapmak isterdim. İçimde kalan hiçbir şey yok derim. Şimdi 2011 Türkiye'sine gelince şöyle bir yanıt vereyim müsaade ederseniz. Değerli arkadaşlar, Türkiye maalesef Atatürk devrimlerinden dolayı, neden olduğunu şimdi söyleyeceğim. Atatürk devrimlerinden dolayı çağının en ileri yapısını tek başına yaşamıyor. Çağının bir gerideki yapısını ve iki gerideki yapısını aynı anda yaşıyor. Şimdi bu ne demek? İnsanlık tarihinde 3 tane çağ var. Çok kısa geçiyorum. Biri tarım devrimi çağı. İşte imparatorluklar, tarımın keşfedilmesi, tek tanrılı dinler geliyor. Din imparatorlukları, mezhepler, şunlar bunlar filan ve üretim de tarımda yapılıyor. Savaşlar toprak için yapılıyor. Çünkü toprak
Tarım için toprak gerek.
zenginlik kaynağı değil mi? O toprağı elde etmek için ve korumak için. İşte imparatorluklar öyle çıkıyor zaten, ordular mordular. Ama toprak için yapılan savaşlar Allah adına, din adına yapılıyor filan. Bu birinci dönem. Sonra işte malum fabrika kuruluyor, bilmem buhar makinesi, Stephenson falan falan.
Endüstri devrimi.
Endüstri devrimi. Sermaye sınıfı çıkıyor. Sermaye sınıfına bağlı işçi sınıfı çıkıyor. Bu sefer işte yeni devletler, ulus devletler kuruluyor filan. Savaşlar bu sefer ham madde için ve pazar için yapılmaya başlanıyor ama milliyetçilik adına yapılıyor bu sefer. Klasik örnek Nazi Almanyası falan.
Üçüncü dönem şu anda içinde bulunduğumuz dönem, bilişim dönemi, bilişim devrimi. Tarım, endüstri, bilişim. Bilişim devriminde ne olacağını daha tam bilemiyoruz. Sınıflar tam belli değil. Yani sermaye sınıfı hala gücünü koruyor ama işçi sınıfı dağılıyor. Emekten biraz bağımsızlaştı filan. Yeni değerler var. Şimdi değerlere baktığımızda tarım devriminde din, endüstri devriminde milliyetçilik, bilişim devriminde de insan hakları ve demokrasi egemen gözüküyor. Şimdi Osmanlı bunları maalesef endüstri devrimini bile yakalayamamış, tarım devriminde kalmış. İşgal ediliyor, geri kaldığı için yok oluyor zaten tarih şeyini, yani hükmünü icra ediyor. İmparatorluk savaşa giriyor, yeniliyor, yok oluyor. İşgal de ediliyor. Fakat ondan sonra bir böyle mucizevi, tabii mucize olmaz tarihte, sosyal bilimlerde, mucizevi bir olay, Kurtuluş Savaşı oluyor. O da nasıl oluyor? Hakikaten çok çok ilginç bir olay. Çünkü zaten imparatorluk fakir, zayıf, yenilmiş, yıkılmış, öyle o hale gelmiş. Yetmemiş, işgal edilmiş. Hem de Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletler işgal etmişler. O da yetmemiş. Batı'dan taze kuvvet Yunanlılar, Doğu'dan taze kuvvet Ermeniler. Zaten içeride de çeteler var ama işte Rusya'dan filan da Fransa'dan da destekli ordular geliyor. Bayağı savaş. Yani hem İngiliz, Fransız, İtalyan işgalinde ülke, hem batıdan Yunan orduları hem doğudan Ermeni orduları geliyor ve o yıkılmış, yok olmuş imparatorluğun halkı ayaklanıyor, bir kurtuluş savaşı yapıyor ve kazanıyor. Dehşet, şaşırtıcı bir şey. 20. yüzyılın en büyük savaş veya harp mucizelerinden, işte siyasi mucizelerinden biri. Sonra bunu kazanan başkomutan, kadro hepsi kahraman. Yani birazdan soru gelirse söyleriz. Yani İstiklal Savaşı kadrolarının hepsi kahraman. Kazım Karabekir'i de, Ali Fuat Cebesoy'u da, işte Rauf Orbay'ı da hepsi birer Kurtuluş Savaşı kahramanı. Ama işlerinde bir tane cumhuriyetçi var. O da Mustafa Kemal. Bir de İsmet Paşa var ama İsmet Paşa onlarla aynı seviyede değil o zaman. Yani Mustafa Kemal'in yardımcısı durumunda. Yani Ali Fuatlar, Rauf Orbaylar filan daha o eşit şeyde. Bir tek cumhuriyetçi var, Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla ayrılma bahasına, o kahramanlarla ayrılma bahasına işte halife ol diyorlar. Çünkü süreklilik olacak. Onu reddediyor. Mekanizmalarını sorarsanız anlatırım. Yani halife kaçmış, işte meclis halifeliği devralacak. O da meclis başkanı filan. Yok diyor, o devir kapandı. Efendim yükselen değer faşizm, Führer Kemal, işte Türk milliyetçiliği zaten o da geliştirmeye çalışıyor. Hayır diyor, o da diyor olmaz. Sovyetler Birliği güçlü, Türkiye'ye de yardım etmiş. İşte komünizmi kur, yoldaş Kemal ol diyorlar. Hayır diyor, Türkiye'de yeterince işçi sınıfı güçlü değil, komünizmi kuramayız. Bunu açıkça söylüyor. Aralof'a söylüyor Lenin'in elçisi, oradan anılardan biliyoruz. O da olmaz diyor. Bu cumhuriyettir, bu da şapkadır diyor, çıkıyor. Fakat hiçbir kurumu yok.
Hiçbir kurum yok. Bir tek meclis var. Meclisi Mebusan'dan gelmiş. Bir de işte biraz seçilmiş mi, atanmış mı belli olmayan insanlardan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi, o kadar. Başka hiçbir doğru dürüst kurumu yok. Ne hukuku, ne bilmem şusu busu. İşte o Atatürk'ün sayesinde tarım devriminden çıkıyor ülke, endüstri devrimine yerleşirken dünya bilişim devrimine geçiyor. Şimdi Türkiye 2011'de hala direnen tarım devriminin kalıntıları, feodal yapı var, ağalık müessesesi var, kölelik müessesesi var. İşte bütün o yüzden hep Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğudan, Güneydoğu'dan işte bir aşiret, bir oğlu Halk Partisi'nde, bir oğlu <laughs> şeyde, Demokrat Parti'de geliyorlar. Çünkü hepsinin oyu var. Hala Doğu ve Güneydoğu adaylarının çoğu öyledir. O direniyor. Endüstri toplumu egemen gibi. Yani böyle sermaye sınıfı, işçi sınıfı falan var ama onun da tam egemenliği geçerli değil. Çünkü endüstri toplumunun kültürü hakim olamamış. Kitap okumuyoruz filan falan. İşçi sınıfı gücünü kaybetmeye başlamış. Ve bilişim toplumunun tohumların hepsi var. Yani internet var, işte bilişimin en ileri beyinleri var. Bankacılık sistemi, sigorta sistemi dünyayla tamamen entegre olmuş falan falan. Böyle bir yapı 2011. Şimdi soru şu. 2011'den ileriye giderken 3 tane değer var bu üç devrimde. Din, milliyetçilik, insan hakları ve demokrasi. Bu değerler arasında da bir çatışma ve bir sürtüşme var. Yapı hepsini üç aşağı beş yukarı destekliyor. Din ögeleri de var siyasette de. Milliyetçi ögeler de var her tarafta. Yani Türk milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği hepsi var. Ve insan hakları ve demokrasi ögeleri de var. Bu tabii moda olduğu için hem din hem milliyet ögeleri bunlara da sığınıyor filan. Böyle bir karma karışık yapı.
İsterseniz sorular çerçevesinde yavaş yavaş ondan açalım.
Evet, zaten diyecektim ki nereye gidiyor bilsem, <laughs> keşke bilsem.
Evet. Evet.
<laughs>
Bilirsen, evet, hemen soru alalım sizden.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Birce Öykü Mertisinan, Düşünce ve Felsefe Kulübü Başkanı. Ben Birce Öykü Mertisinan.
Adınızı alamadım.
Ben tabii öncelikli olarak kitabınızla ilgili bir soru sormak istiyorum. Siz zorbalığı işlediniz bu kitapta ve benim zorba deyince ilk aklıma gelen şey siyasetçiler oluyor tabii ki. Bu nedenle şimdi şu günkü
Ya siyasetçilere de haksızlık olmuyor mu? Göz önünde oldukları için herhalde. Onlardan daha yönettikleri için.
Yönetiyorlar. Yönetiyorlar. Aslında ben katılıyorum çünkü yönetiyorlar. Yani Türkiye'de ne olup ne bitiyorsa son karar politikacılardan çıkıyor ve yöneten iktidar politikacısı her kimse. Bugünkü partiyi vesaireyi, yani güncel başbakanı, kabineyi, cumhurbaşkanı filan kastetmiyorum. Genel olarak ne oluyorsa yöneten politikacıdan çıkıyor. Evet yavrucuğum.
Bu nedenle bugünkü siyasi ortamı göz önünde bulundurursak siz bu olanları nasıl yorumluyorsunuz? Sonuçta kaset skandalları ortaya çıkıyor ve çok ciddi anlamda polemikler ortaya çıkıyor. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz bugün?
Şimdi bakın gayet açık. Bütün sorulan sorulara hiç sansürsüz, bütün açıklığıyla ve sorunun özünü çarpıtmadan yanıt vereceğim. Diyor ki arkadaşımız, bu kaset skandalları şu bu falan filan, bu seçim döneminde bu politikacıları nasıl buluyorsun? Gayet kötü buluyorum. Şuradan gayet kötü buluyorum. Demin söylediğim o yapı var ya, hem feodal kalıntılar tarım dönemi, hem endüstri dönemi, işte burjuvazi, işçi çok az, biraz bir iki belki daha çok girecek bu şeyde seçimde ve geleceğin işte bilişimcileri filan. Maalesef politikacılar bu yapıyı ileri doğru götürecek liderler gibi davranmıyorlar. Toplumun çıkardığı çok son derece ortalama, genellikle kendi mesleklerinde, kendi işlerinde de çok da başarılı olamamış bir takım insanlardan giriyorlar politikaya. Çünkü politika Türkiye'de maalesef zenginleşme aracı oldu. Şimdi size iki tane yazar söyleyeceğim ve iki tane kitap söyleyeceğim. Bir tanesi dünyada şu anda yaşamakta olan en ünlü Orta Doğu uzmanlarından biri. Profesör Bernard Lewis. Modern Türkiye'nin Doğuşu diye de bir Türkçe'ye de çevrilmiş bir kitabı var. Emergence of Modern Turkey. Onun son kitabında, en son yayınlanan kitabında bir teşhis var. Soruyor, diyor ki Orta Doğu'yla Amerikan politikası arasında ne fark vardır? Açıkça cevap veriyor. Diyor ki Amerika'da para politikada başarıyı getirir. Amerika'da para politika yapmak için kullanılır ve başarıyı getirir. Orta Doğu'da politika yapar ve zengin olur insanlar diyor. Şimdi bir defa bu bir felaket bir yargı.